Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir demiş. Seçeneklere bakalım. Telaşlı ve tedirgin olması, hayır. İletişim becerilerinin zayıf olması, hayır. Önce çevre güvenliğini sağlaması, hayır. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Evet, İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerden birisidir. 2'ye bakalım. Kazazedenin hafifçe omzuna dokunup iyi misin diye sorularak nokta nokta değerlendirilmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır demiş. Kazazedenin omzuna hafifçe dokunup iyi misin diye sorarak kazazedenin bilinç durumu değerlendirilmektedir. 3'e bakalım. Yukarıdakilerden hangileri kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir demiş. El freninin çekilmesi doğru. Kontağın kapatılması doğru. LPG'li aracın bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılması doğru. Buradaki her üçü de kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir. 4'e bakalım. Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Burada uygulama basamakları verilen kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada tarifi verilen pozisyon baş geri, çene yukarı pozisyonudur. 5'e bakalım. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye kontrol edilir demiş. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı 10 saniye süresince kontrol edilmelidir. 6'ya bakalım. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır demiş. Kan şekeri düştüğünde Heimlich manevrası uygulanmaz. Fakat kazazedenin solunum yolunda tam tıkanma gerçekleştiğinde Heimlich manevrası uygulanır.
7'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamalarının özelliklerindendir demiş. Seçeneklere bakalım. Kanamanın sızıntı şeklinde olması demiş. Kanamanın sızıntı şeklinde olması atardamar kanamalarının değil, kılcal damar kanamalarının bir özelliğidir. Kanın koyu renkli ve küçük kabarcıklar şeklinde akması, bu özellik toplardamar kanamalarının bir özelliğidir. Açık renkli kanın kalp atımlarıyla uyumlu olarak kesik kesik akması, evet, bu özellik atardamar kanamalarının bir özelliğidir. 8'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır demiş. Seçeneklere bakalım. Kanayan bölgeyi aşağıya indirmek demiş. Bu yanlış bir uygulamadır. Kanayan bölge aşağıya indirilmemeli, aksine yukarı doğru kaldırılmalıdır. 9'a bakalım. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından birisi değildir demiş. Delici karın yaralanması olan kazazedenin bilinç kontrolü yapılmalıdır. Yaşam bulguları sık sık izlenmelidir. Fakat delici karın yaralanması olan kazazedenin dışarı çıkan organları içeriye sokulmaya çalışılmamalıdır. C seçeneğindeki ifade organlar içeri sokulmaya çalışılmalıdır dediği için yanlıştır. 10. soruya bakalım. Kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik Rentek manevrasıdır. 11'e bakalım. Alkol en çok beyin hücrelerini etkilemekte, merkezi sinir sistemi üzerinde olumsuz etkiler yapmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarındandır demiş. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması bu olumsuz durumun bir sonucudur. Yani A seçeneğindeki ifade doğrudur. 12'ye bakalım. Uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücüye aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır demiş. Eğer bir sürücünün uyarıcı madde kullandığı tespit edilmişse bu sürücünün sürücü belgesi 5 yıl süreyle geçici olarak geri alınır.
13'e bakalım. Manevra yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır demiş. Manevra yapacak olan sürücü önündeki, arkasındaki ve yanındaki trafiği kontrol etmelidir. 14'e bakalım. Geçiş üstünlüğüne sahip araç sürücüsü bu hakkı kullanırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmek zorundadır demiş. Otomobil sürücüsü ya da herhangi bir araç sürücüsü geçiş üstünlüğü hakkını kullanırken can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamaya dikkat etmek zorundadır. 15'e bakalım. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir demiş. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini birkaç defa selektör yaparak haber vermelidir. 16'ya bakalım. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yolcu taşınırken yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur demiş. İfadelere bakalım. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi, bu zorunlu değildir. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması zorunludur. Yüklerin sağlam bir şekilde yerleştirilmiş ve bağlanmış olması zorunludur. Burada ikinci ve üçüncü cümledeki ifadeler kamyon, kamyonet ve römorklarda yolcu taşınırken yapılması zorunlu olan davranışlardandır. 17'ye bakalım. Park halindeki araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır demiş. Aracın sahibini bulamazsa yazılı bilgi bırakması doğru bir davranıştır. Zarar fazla değilse olay yerinden uzaklaşması yanlış bir davranıştır. Bize de yanlışı soruyor. 18'e bakalım. Yukarıdakilerden hangilerinin otomobillerde bulundurulması zorunludur demiş. Reflektörün otomobillerde bulundurulması zorunludur. İlk yardım çantasının otomobillerde bulundurulması zorunludur. Yangın söndürme cihazının otomobillerde bulundurulması zorunludur. Yani her üçü de otomobillerde bulundurulmalıdır.
19'a bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmenin şartlarından birisi değildir demiş. Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmenin şartlarından birisi meslek sahibi olmak değildir. Yani herhangi bir meslek sahibi olmasanız da Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilirsiniz. 20'ye bakalım. Fren mesafesi ile ilgili verilen cümleler doğru ve yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama nasıl olur demiş. Aracın hızı arttıkça fren mesafesi azalır demiş. Bu ifade yanlıştır. Çünkü aracın hızı arttığında fren mesafesi de artacaktır. Yol yüzeyinde su, buz veya kar olması fren mesafesini arttırır demiş. Evet. Yol yüzeyinde su, buz ve kar gibi kayganlaştırıcı maddeler bulunduğunda fren mesafesi de artacaktır. İlk ifade yanlış, ikinci ifade de doğrudur. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.